Şu işte ana esas, bakın bu en derin bir sırdır. Akılların kendi başıyla bulmakta acize düştüğü bir hikmettir. Neden bu alemi yarattı? Allah-u Teala vacibül vücuttur, değil mi? Yani kimse kendisini var etmemiş. O varlığın sahibi odur zaten. Var olan odur. O her şeyi var etmiş. Var olanın ihtiyacı olur mu? İhtiyaç yokluktan ibaret değil mi? Yokluğa ihtiyaç denir. Var olan bütün bak kemalat vücuda dayanır. Vücut menba her kemaldir. Her kemalin kaynağı vücuttur. Allah vardır. Varsa o zaman bir şeye ihtiyacı yok. Yok olan biziz. Değil mi alem? Peki böyle hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir zat neden var ediyor alemi? Bu mevcudatı. Hem de öyle bir varlık veriyor ki icat ediyor. Bu ihsandır ha işte, vücudu ihsan ediyor onlara. Ve vücut içinde de nispi pek çok nimetler, kemaller, yani nispi kemaller ihsan ediyor. Hem de öyle bir surette icat edip ihsan ediyor ki yani akıllar hayrettedir. Dehşetli, hummalı bir faaliyetle durdurmadan alemi daima kesretle. Neden yapıyor? Neden yaptı? Yapıyor. Bunda maksat nedir? Şimdi burası işte alemin sani kendi beyan etmezse bilemeyiz ki. Nasıl bilebiliriz? Çünkü biz mülkün sahibi değiliz. Biz yaratılmışız. Allahu Teala da bizim cinsimizden değil ki onu anlayabilelim yani. Ne için yapıyor? Burada Kur'an'ın beyanıyla şunu anlıyoruz ki Sani Zülcelal kendi sanatını seviyor. Kendini seviyor. Çünkü kemal sahibidir, cemal sahibidir. Cemal ve kemal bizzat sevilir. Cemal ve kemal kendisi kendisini sever. Kendisi kendisini sever. Şimdi o cemal ve kemal tezahür etmek murad eder. Onu tezahür etmek istiyor. Çünkü gizli olmak tezahür etmezse o kemal değildir. Şimdi mesela senin diyelim ki güzel bir sanatın var. Mesela güzel bir dülgersin, marangozsun. Tamam, bu işi iyi biliyorsun. O dülgerliği şimdi eğer hiçbir marangozluk yapmazsan, dülgerlik yapmazsan, bir eser yapmazsan nasıl dülger olursun? O dülgerlik kendisini görmek ister. Sendeki o kemal kendisini görmek istiyor. Tamam. Neden istiyor? Yani çünkü kemal kendisi kendisini sever. Cemal kendisi kendisini sever. Görünmek ister. Çünkü o da kemaldir. Görünmek de kemal. Faaliyetin kendisi kemal değil midir? Ve o göründüğünde o zaman sen onunla sevinirsin. O sanatını seversin çünkü sen kendi eseri sanatın. Ne oluyor? Buradan bir nevi zevk alıyorsun. Değil mi? Lezzet alıyorsun. Herhangi bir ihtiyaçtan dolayı değil. Bizzat o faaliyete geçtiğinde, bir istidat faaliyete geçtiğinde, göründüğünde bir kemal, bir ferah, bir lezzet alır. Değil mi?
Bu bizde tabii haşa Allah-u Teala'yı böyle düşünme, bizdeki ihtiyaç manasıyla yoğrulmuş hissiyattır. Ama temsille ancak bakıyoruz şeye, o şunat ilahiyeye. Şimdi Allahu Teala madem ki hani her kemal ve cemal görünmek istiyor. Yani görünmek derken zuhura gelmek, tezahür etmek, iş yapmak istiyor değil mi? Bil fiil iş yapmak istiyor. İstidatta kalmıyor yani, ha bil fiil iş yapmak istiyor. Şimdi şu mümkinatta, mahlukta, ihtiyaçlı mahlukta bile bu hal var ise şu haldeki noksanlıkları çıkar, noksan vasıfları, ama bunda bir kemal var. Kemalin bütün envaına malik olan zat-ı vacibül vücutta. Hakikatini bilmiyoruz, mahiyetini bilmiyoruz. Ama Allah'a layık bir surette mecazen diyeceğimiz, mecazi manada bir ünvan-ı mülahaza, yani ne olduğunu bilmeden vücuduna işaret ettiğimiz mukaddes şuunat var. Mukaddes bir lezzet, mukaddes bir memnuniyet, mukaddes bir muhabbet gibi şuunat var. Bütün alemdeki faaliyetlerin ana esası budur. Kainata bak, faaliyetler ne içindir? Her faaliyet bir lezzet içindir, bir kemal içindir. İhtiyaç için değil. İhtiyaç başka bir sevktir. Ama asıl orada lezzettir. Yani kuş uçarken illa bir ihtiyacından dolayı uçması lazım gelmez. Ona istidadı olduğu için o istidadın tezahürüyle ferahlanır. Şimdi mümkinatta böyleyse, noksan ve kusurlu bir şekilde, vacibül vücutta, onun vücubu vücuduna layık bir surette mukaddes bazı böyle şanları, şenleri, şuunatı var ki bunu kısaca görünmek istiyor, bilmek, bilinmek istiyor. Kendi bilinmek derken de onu şimdi biraz daha ileride açıklayacağım. Yani kendi görmek ve başkalarının ayrı ayrı gözlerle kendini onların gözünden seyretmek istiyor. Yine Allah'ın görmesidir. Ama hem kendi bizzat görmek hem başkalarının gözüyle de kendini görmek istiyor. Oldu mu? Sebebi çünkü Allah cemal ve kemal sahibidir. Cemal ve kemal bizzat mahbubdur. O cemal her şeyden ziyade cemal kendisi kendisini sever. Kemal, kemalin kendisi kendisini sever. Tezahür ister. Basit bir ifadeyle dersek, bunu hulasa dersek şu şeyden sonra ama basit, direkt basite girdik mi kafa karışır. Yanlış anlaşılır. Ama bu olayı basitleştirirsek şu şekilde anlayın. Yani mesela bir adam ihtiyaçsız, hiçbir ihtiyacı yok, başka böyle bir sevk yok ama bir sanatını icra ettiğinde, bir faaliyet yaptığında onun Yani böyle ne için bunu yapıyor dendiğinde başka hikmete gerek yok. Tek hikmet var. Dersin ki bu işi seviyor. Adam bu işi yapmayı seviyor. Kendisi için yapıyor da zevki için yapıyor. Kendine mahsus bir şey. İnsanda bu ihtiyaçla yoğrulmuş hissiyattır. Zat-ı Zülcelal'de o anlamda olamaz. Asla öyle verilemez ha. Dikkat edin buraya. Buna ünvan-ı mülahaza diyoruz. Ünvan-ı mülahaza ne? Mülahaza bir şeyi nazara getirmek, göz ucuyla böyle ona bakmak. Anladın mı? Gözünü ona çevirip bakmak demektir. Şimdi bunu yapmak için bir ünvan, bir alamet, hatırlamak için, işaret için yapılan bir ünvan. Mesela hani matematikte işte sorular sorulduğunda ne yapıyorduk? Hemen bize ilk denilen bilinmeyene X diyeceksin. Filanın cebinde işte paranın şu kadarını harcadı, şöyle yaptı filan dedi mi ne diyorsun? Onun cebindeki para X dedik. Şimdi cebindeki para kaç? Ney? X. X ney? Bilmiyoruz. X'i niye diyorsun? O ünvanla mülahaza ediyoruz. Yani neyi kastettiğimizi, hakikatini bilmeden vücuduna işaret ettiğimiz bir şey. X deyince onu anlıyoruz. İşte şu kelimeler Kur'an'daki teşbihatın, temsilatın sırrı da budur. Velillahil meselul a'la sırrıyla bu şeyde şu az önce verdiğimiz misallerdekine göre mukaddes manada lezzet, iftihar, muhabbet, şefkat gibi dediğimiz şuunat-ı Rabbaniye var. Bilmiyoruz mahiyetini ama hakikatini anladık. Şu hayret engiz faaliyetin sebebi. Bunların ana esası, bütün şuunatın esası da özü de şudur. Cenab-ı Hakk'ın kendini tanıttırıp sevdirmesidir. Şu manayı Kur'an bize bildiriyor. Nasıl bildiriyor? Bak Allahu Teala bir kere Kur'an'ı göndermiş. Şimdi tam konuya girmedim ama öz bir kafanızda bir toparlamak istiyorum. Buraya dikkat edin ve bu manalar Kur'an'dan nasıl çıkıyor ona da dikkat edin. Şimdi Allahu Teala Kur'an'ı bize gönderdi. Ne yaptı Kur'an'ı göndermekle? Bize kendini tanıttırmadı mı? Alemin yaratılış hikmeti madem ki Kur'an'da tezahür ediyor. Kur'an'ın hakikati neyi ve hikmeti neyi? Kur'an hakikati neyi? Kelam ilahi. Hikmeti ne? Neden konuşuyor Allahu Teala bizimle? Neden konuştu? Ve bu alemdeki maksatları niye anlattı? O delilleri gösterdi. Ve dedi ki bak ayetlerde yere bak, göğe bak, şuna bak, buna bak. Bak burada Allah'ın ayetleri var. Tefekkür edesiniz diye. Ayet, delil, bürhan, şirki reddetti. Tevhidi ispat etti. Yalnız bana ibadet edin, beni bilin dedi. Dikkat etmiyor musun? Bak bu söylediklerimiz Kur'an'ın zaten cemi ayetlerinin ana özüdür. Özü hulasası budur. Kendini tanıttırıp sevdiriyor. Saltanat rububiyetini ilan ediyor. Ve bunun altındaki şey ne? Neden tanıttırıp bildiriyor? Çünkü o zaman bu alemdeki hikmet, sanatın güzelliği, Cemal, kemal onunla tezahür eder. Eğer ki Allah Teala bilinmezse bu kainat nedir? Her şey abes. Abes, hiçbir hikmeti yok. Halbuki Allah Teala nihayetsiz bir hikmetle yapıyor. Ama her şey abes oldu. Bir cemal, bir güzellik var mı? Yok. Zulüm dolu. Gelen her şey yok olup gidiyor. Hiçliğe gidiyor. O küfür ve dalaletin gözüyle bir bak, Risale-i Nur'daki bütün iman ve küfür muvazenelerini getir zihnine. Bu küfür bütün alemi kapkara yapıyor. Zulüm, vahşet ve dehşet dolu yapıyor. Allah'ın rahmeti her şeyi ışıklandırmış, zinetlendirmiş, güzelleştirmiş iken tam tersi karanlıkta vahşetli, dehşetli bir aleme dönüşüyor. Onun adıyla, Allah'ın bilinmesiyle, nazarlar ona çevrilmesiyle alem, her şey manidar olur, kıymet kazanır, nurlanır, zinetlenir. İsani Zülcelal, bak sen güzel bir eser yaptığında ya eserinin üzerine bir yerden bir toz bulaşsa silersin onu. Çünkü sanatını gösteriyor, seni gösteriyor da sanatını. Rabbi Zülcelal insanın zişuru yapmış ki zişurun gözünden baksın. Onun nazarıyla baksın. Kendini görmek, aynaya bakıyorsun değil mi? Aynadan bakıyorsun kendine. Aynada ama böyle boş havada görmüyorsun. Çünkü ışık vuruyor gidiyor. Aynada senin görünmen için ne lazım? Aynanın arka tarafı sırmalı olacaktır. Işık vurup geçmeyecek. Geriye döndürecek. Geleni tekrar geldiği yere gönderecek ki orada aksetsin, görünsün. Aksin yolu bu. Aksetmezse ne olur? Memer olur. Yani geçer gider. Mazhariyet için aksetmesi lazımdır. İşte o aynanın sırmalı tarafı gibi ene lazım. Ben diyecek ki onun aynasında görünsün. Ayrı ayrı enelerde onun üzerinden şey görünsün. Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatı. Senin gözünden kendisine bakacak. Her birinin de ayrı değil midir? Meleğin bakışı, insanın her bir ferdin bakışı ayrıdır. Bir hayvanın, bir bal arısının gözünden bir bahçe başkadır. Karıncanın gözünden başkadır. Orada vazifedar meleklerin gözünden başkadır. Ayrı ayrı insanların mazhar olduğu esmaya göre bakışları ayrı, ayrı bir cemali gösterir. Bunun için ene lazım, işte Ene Risalesinde okuduğumuz şey. Cenab-ı Hakk'ın esmasının marifeti ancak eneyle olur. Aksedecek. Peki aks için ne lazım? Enesi var ama ene kendini gösterirse göstermez başkasını. Ayna olabilmesi için ene o bir tarafı kusurlu tarafı sırmalı taraf gibi ama onun yüzü güneşe mukabil olacak. O karşıya mukabil. Geleni geri oraya gönderecek. Ta ki burada görünsün. Yani mebdeden geliyor, müntehada, son müntehada, son kısımda münteha onu mebdeye çevirecek. Yani Allahu Teala bu alemi yarattı, yarattı, yarattı. Arştan itibaren bak ve ilk yaratılıştan aynı bir ağaç gibi dal budak salıp bütün o kesret tabakatı dediğimiz bu. O kesretin tabakatında alem böyle kesretle halk etti.
Onun uç noktasında zişuurlar var, şuur sahipleri. En başta insan camiyetiyle, sonra derecesine göre melek, cin, ruhaniyat ve ta hayvanat hatta. Tamam mı? Bunlar o müntehada. Fakat şimdi insan, özellikle insan bu en cami ayna odur. O insan müntehada bütün alem onun üzerinde toplanmış. Ucu ona dayanıyor meyve gibi. Ama o münteha ayna olabilmek için, Sani Zülcelal'in vahdetinin aynası olması için, bütün alemde dağılan o nurun kendisinde temerküz edebilmesi için lehul mülk diye tekrar o saniye döndürmesi, her şeyi ona vermesi lazım. Yoksa esbaba, tabiata dağıttı mı şey temerküz etme, dağılır gider. Anladık mı burayı? İşte müntehanın mebde ile müntehayı birleştirmek, ikisi arasında bir hayt ittisal olması ve o müntehanın mebdeye tekrar döndürmesi. Yani her şeyi Allah'a vermesi, lehul mülk diyerek, tevhid ile. İşte o zaman orada aynada cemali ilahi görünür. Bilmiyorum ifade edebildim mi? Anladık mı burayı? İşte Cenab-ı Hak bu alemi böyle kesret tabakatında halk ettikten sonra, madem ki Allah vahid ehaddir, bütün o mecmu alemde tecelli eden bütün o cemal kemal cilvelerini en cami bir aynede toplamak murad ettiği, ta hepsine birden baksın. Ve vahdet orada görünecek ve onunla oradan bütün aleme, diğerleri de oradan tanısınlar. Onun nuruyla diğerleri de ona tabi olarak tanısınlar diye. Yani ona kendini tanıttırmak ve onunla da başkalarına kendisini Allahu Teala tanıttırmak için. İnsanı alemin bir hulasası olarak yaratmış. Bunların içinde en istidatlı, en mükemmel fert demek Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'mış ki bizzat şu getirdiği din ile, bu Kur'an ile bu vazifeyi layıkıyla yaptığını gösteriyor. Demek o layıkmış ki o ferdi mümtazı aldı, ona tanıttırdı kendini, bütün alemi dolaştırdı. İşte bu insanın cami olduğunu, bütün alemin bir hulasası olduğunu gösteren bir sırdır. Ve ona bildirerek Ayne-i Muhammed'de Cenab-ı Hak 1001 ismiyle birden tezahür etti. Sairleri de onun akisleridir. Diğer enbiya, evliya, diğer insanlar, müminler hepsi onun akisleridir. Belki cin, melek, kim varsa her birinin şu marifet ilahiyeden ve esma ilahiye mazhariyetten ne kadar hissesi varsa o miracın neticesi onun akisleridir. Asıl makam Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın o Kab-ı Kavseyn makamından gelen cüzi cilvelerdir.